Maşa, Maşa. Efendim koca ayı, ne oldu? Ya hala oturuyor musun? Yeni evimize taşınacağız ya. Hadi bavulunu hazırla çabuk. Ay unutmuşum koca ayı. Tamam tamam tamam. Hemen hazırlıyorum. Hemen bavul hazırlıyorum, tamam mı? Hadi hadi çabuk. Tren gelecek birazdan. Trene binip gideceğiz. Ah, yeni evimize trenle mi gidiliyor? Evet evet, hadi hadi Maşa. Of tamam koca ayı, tamam tamam, bak burada valizim var. İçini açıyorum, eşyalarımı koyuyorum. Elbiselerim. Hı? En sevdiğim oyuncağım giyeyim. Orada yeni evin fotoğrafını çekmek için de fotoğraf makinem. Hop işte hazır. Hadi gidelim koca ayı. Tamam tamam, hadi gel, kalk bakalım, kalk. Heh. Ben şimdi bak, valizi kapatamamışsın bile Maşa. Hay Allah ya. Hadi hadi geç kalacağız, çabuk ol. Tamam koca ayı, hazırız işte, bekliyoruz. Çöp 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 çöp. Ah geldi koca ayı, geldi, tren geldi, tren geldi. Yaşasın yaşasın yaşasın. Hadi bin bakalım hadi. Hi, ah koca ayı. Bu trende Niloya ile Mete de varmış. Merhaba Niloya. Merhaba Mete. Merhaba Maşa. Hi, ben de şuraya oturayım o zaman. Ay, ne kadar da güzel bir tren. Evet, bindim işte trene. Bu trende ben nereye oturacağım? Niloya Hanım, Mete'nin yanına geçer misiniz acaba? Tabii ki geçerim koca ayı. Hop. Tamam. O zaman bavulumuzu da şuraya koyalım. Hadi gidelim. Çuf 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 çuf. İşte geldik Maşa. Hadi in bakalım. Ah burası mı? Burası mı yeni evimiz? Ay dur şu kemeri açayım şöyle. Ay tamam. Görüşürüz Mete. Görüşürüz Niloya. Görüşürüz Maşa. <laughs> Hay Allah, nerede kaldı bu nakliye? Gelir birazdan Maşa, bekle bakalım. Tamam tamam. Ay odamı yerleştirmek için sabırsızlanıyorum koca ayı. Ah koca ayı, bir ses geliyor. Bir ses geliyor. Kamyon sesi. Duyuyor musun? Duyuyor musun? Evet evet duyuyorum. Nakliye geldi Maşa. Ah ah bu nasıl bir nakliye? Hay Allah. Ya eşyalarımızı kıracaksınız. Ah çekip gittiler. Ah eşyalarımız. İnşallah hiçbiri zarar görmemiştir. Hay Allah ya, ucuza bir nakliye şirketi bulmuştum. Böyle olacağını hiç tahmin edemedim. Hadi Maşa, iş başa düştü. Mecburen bu evi biz yerleştireceğiz. Hay Allah ya, of tamam koca ayı tamam. Koca ayı bence burası banyo olsun. Hop şöyle banyo lavabosunu koyalım. Yanına da Klozetimizi koyalım. Baksana, çok güzel oldu bence burası. Bu da benim banyo küvetim. İşte oldu. Şimdi yanına benim odamı yapalım mı koca ayı? Ben üst katı çok sevdim.
Tamam, yapalım. Hem tuvaletin gelirse lavabonun sana yakın olması iyi oldu.
Dolabım, yatağım. <laughs> Çok güzel oldu. Koca ayı, peki gardırobı nasıl sığdıracağız biz buraya?
Onu ben aşağı kata alacağım, merak etme.
Tamam.
Onu da buraya alalım. Benim yatağımı da şöyle koyalım. Bahçede kaydırak. Bahçeye bir tane masa, iki tane de sandalye. Tamam, bir tek mutfak kaldı Maşa.
Tamam koca ayı, onu da halledelim.
Tamamdır. Şöyle şuraya ocağı yerleştirelim. Evet. Yanına çamaşır makinesini koyacağız mecburen. Başka yerimiz yok, bu ev birazcık küçükmüş diğer evimize göre. Tamam, oldu. Bir de mutfak tezgahı. Onu da yerleştirelim şöyle. İşte oldu. Harika görünüyor bence.
Ay koca ayı, ben burayı çok sevdim biliyor musun? Fotoğraf makinemi iyi ki getirmişim. Şimdi bol bol fotoğraf çekeceğim. Hop. <laughs> Çantamı bir açayım şöyle, valizimi. Ay açılmıyor. Evde çok zor kapandı. Şimdi de açılmıyor. Bakayım bakayım bakayım. Ah, buldum işte fotoğraf makinesini. Şimdi her yerin resmini çekeceğim. Ben biraz etrafta gezinip fotoğraf çekineceğim. Görüşürüz.
Görüşürüz Maşa. Ben de birazcık uyuyacağım.
Tamam koca ayı. Akşam gelince yemek yeriz beraber.
Tamam. Ay bugün çok uykusuz kaldım. Ay yatakta çok rahat, çok. Ben bu evi çok sevdim. He.